Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Çöp Adamlar Savaşları'nın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, en son bölüm baya e, şey oldu. Büyücüler bizi yendi, yok etti bizi. Yani en son bölüm baya kötü bitmişti. Ama okçular yenmişti. on ikide kaldık. Yani bu bölüm umarım bu büyücüleri kazanırız.
The winds of the woodlands are against us.
Bir dakika dur oğlum, bir dakika, bir dakika.
This must be the work of
Ben bu sesi kapatmam gerek. Oyunun sesi baya geliyor. Burayı siyah yapmış olabilirim. Sebebi o, o sesi orada kapatmam gerek. Şimdi bir dakika durun. Kapattım. Tamam. Şimdi maçımıza da başlıyoruz zaten gördüğünüz kadarıyla. Umarım kazanırız. Ya karşımızda büyücü olacak ki e, sağlıkçı büyücüler de var ya. Onlar olacak. Bir dakika içinde geliyorlar. O yüzden hızlı şekilde madenci şey yapmam gerek. Sen kristal çalışsana. Sen kristal çalış. İki madenci çağır. Şimdi bir dakika dur. İki madenci gelsin de büyücüler sıkıntılı. Sadece büyücü var ve büyücülerin o var ya yardımcıları. Onlar var. Onlar bize büyük sıkıntı yapıyorlar asıl. Ben bunlara hız bastım. Sebebi daha hızlı çalışsınlar diye. Umarım diğer madenciler de yaparlar da bir şeyler. Haydi oğlum, diğerleri de gelse güzel olur. Okçu çağırdım bir tane. Okçular burada bayağı işimize yarayacak kesin. Yani burada bizi kazandırsa okçu ve Spartalı kazandırır. Ama kesin okçular kazandıracak ve bir dakika olduğu zaman büyücüler e, başlayacak gelmeye. Şimdi bir dakika dur. Bir tane daha madenci şey yapabilir miyim? E, okçu çağırabilir miyim? Tamam. Eyvah, yanlışlıkla öfkeye bastım. Umarım bir sorun yaşamayız da. Haydi bismillah. Şimdi bir dakika dur. Okçumuz orada durmuş. Tamam, dursun öyle. Zaten oradan biri geldiği zaman hızlı şekilde şey yapacak. Ee, ok attığı zaman ben anlarım ve geriye çekilebiliriz. Şimdi bizim madenciler biraz daha hızlı çalışın. Ben madencilere hız bastım. Sebebi altın ve gerek. Spartalı alayım bir tane. Bir tane Spartalı şart. Yani bir tane çağırırsam işime yarar hiç olmazsa. Umarım kazanırız. Karşı takım bayağı sıkıntılı. Şimdilik dur. Şimdilik okçular hiçbir şey yapmıyorlar. Tamam. Böyle kalsalar daha iyi olur. İkinci dakikada ben biliyorum saldıracaklar. O yüzden iki dakika, ikinci dakikaya kadar savunmamız gerek ve galiba aha sandım biri geliyor da gelmedi. Güzel. Okçu bir tane daha çağırdım. Şimdilik okçular böyle toplayalım da Spartalı bir tane daha çağırmam gerek. Şimdi bir dakika dur. Hadi hadi oğlum, biraz daha çok altın. Biraz daha çok altın. Ee, başka ne çağırabilirim? Başka okçu değil de Spartalı çağırırsam daha mantıklı olur. Bir tane bu, bir tane de bundan çağır. Ee, öfkeye bastım da bir tane madenci çağırdım yine. Madenci gerekli arkadaşlar. Madenci burada olmazsa büyük sıkıntı. Sen kristal çalış. Sen kristal çalış da. Şimdi okçular sanki hazır oldular gibi de.
Spartalılardan bir tane daha geldi. Bir tane daha Spartalı çağıralım. Okçu üç tane, üç tane o Spartalı. Tamam. Şimdilik böyle iyi gidiyoruz. Daha çok kassalar güzel olur da. İkinci dakika oldu. Saldırmadılar ama şimdi saldırırlar kesin. İçimde bir kötü bir his var ya, sanki ağır bir saldırı gelecek de. Bakalım. Umarım savunabiliriz. Yani ben savunma e, analar var, geldiler. Bak bundan korkuyordum işte. Bundan çok korkuyordum. Saldırın bizim adamlar. Aha, onları yok etmeliyiz. Savunma, geriye gidin. Geriye git. Ee, koş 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 koş, hiç bakma arkana. İlk önce bizim okçular şey yapsın da. Ee, bir dakika dur. Bizim okçular şey yapsın. Spartalı bir tane daha çağır. Bir dakika, ölmüyorlar. Savunma ama siz gidin. Savunma ama siz gidin. O kaledeki okçular da vuruyor o yüzden. Şimdi bir dakika dur. O büyücüleri öldürseniz oğlum. Hadi büyücüleri vurun. Vurun içinden. Vurun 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 vurun. Vurun, saldırın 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 saldırın. Tamam, hepsi savunma. Ve o büyücüyü öldürseniz adamsınız. Öldürün oğlum. Öldür onu, öldür öldür öldür. Ne oldu lan? Bir dakika, öldür. Oo, savunmaya gidin. Dur lan, öldürün onu. Onu öldürmeden bırakma. Sakın bırakma. Tamam. Geriye gidebiliriz artık. Geriye gidebiliriz artık. Tamam, güzel. Ama bu iyileştirenler kaldı ya. Bunlar bize sıkıntı yapacak kesin. Şimdi Spartalımız dört tane var. beş yapalım. Bir tane de okçu yapmak isterdim de. Şimdi oku öfkeye bastım. Umarım ölür de ölmedi. Bak bak, kendilerine nasıl sağlık basıyorlar. Şimdi tilkilere baksana oğlum. Bizim okçunun bir tanesi neden önde durmuş? Şimdi bir tane vuracaklar, ölecek gerizekalı. Saldırın. Aynen, bizim okçunun biri ölecek galiba. Bir tane okçu daha çağırdım. Yıldırıma basarım ben burada. İzin vermem ölsünler diye. Şimdi bizim adamlar ölmeyin. Hadi onu öldürürsünüz. Öldürdük vallahi bir tanesini. Yok, öldüremedik. Lan sağlıkları yüksekmiş. Tamam. Normal şeyleri öldürdük, büyücüleri. Bir tanesi kaldı. Onu öldürürsünüz ya. Böyle baktığım zaman öldürürsünüz. Şimdi oraya yakaladınız mı? Yakalayamadılar. Geriye çekilin. Böyle savunarak oynarsak kazanırız. Şimdi bir Spartalı bir okçu çağırmak isterdim. Bunları bastım madenciler hız. Hadi biraz daha hızlı çalışın. Şimdi buraya şey yapmamız gerek. Biz saldırdığımız zaman bize büyük saldırı gelecek. Ben bunu biliyorum. Yani karşı takım nasıl söyleyeyim? Ee, hep böyle oluyor. Biz saldırıyoruz ya. Ya bir an nasıl söyleyeyim, bakıyorsun etrafta on tane yirmi tane büyücü çıkar. Buna hazır olmamız gerek ve saldırıya başladılar yine. Yine saldırıya başladılar Spartalılar. Ee, biraz dayanın. Geliyor bizim ordular. Saldırın okçular. Of, öfkeye bastım. Okçular daha çok hızlı ok atsın. Bir tane gitti iyileştiren. Ama yeniden geleceğini bildiğim için o kadar da şey değilim. E, mutlu değilim. Yeniden bir tanesi gelecek kesin. Bunlar da bastım yine. Ben buna buraya yıldırım basarım ya böyle. Yıldırım buraya basarım da.
Ee, okçu çağırdım bir tane daha. Yani burada okçular çok büyük önem taşıyor. Yani okçular ve Spartalılar. Tamam. Geriye gidin. Bunları böyle korkutarak bunlara izin vermememiz gerek. Şimdilik iyi durumdayız. Böyle baktığım zaman ee, bizim adamlar toplanıyor. Güzel. Şimdi madenci madenci diyorum ya. İsmi neydi? Spartalı çağırırsam aslında mantıklı, sebebi Spartalılar onlarla savaştığı zaman okçularımız ok atıyor ve bizim karakterlerin sağlıkları düşmüş. Bu kötü oldu. Bu düşmesi baya kötü. Şimdi Spartalılara sağlık basmamız gerek ama nasıl bilmiyorum. Buradan bir şey yapamam. Spartalı çağıralım iki tane. Şimdilik böyle daha iyi. Madencilere hız bastım. Şimdi bir dakika dur. Okçulardan da sağlığı düşen var da burada neye basabilirim? Ee, bunlardan hiçbiri önemli değil. Hasara basalım mı? Armor'a basalım. Armor'a bastım sağlığa. Sağlık daha iyi olsun. Dayanıklılık o yüzden. Şimdi iki Spartalı çağırdım. Önemli olan buydu zaten. Şimdi bir tane okçu çağırdım yine. Bunlar çağıralım da bizim adamlar da burada şey yapıyorlar. Güzel. Okçumuz var. Bayağı bir okçumuz var ama karşıda da büyücü var. Bunu unutmamamız gerek. Büyücünün kötü yanı bir vuruşuyla alan hasar vuruyor ya. Yani o çok kötü ya. Hem vuruyor, sersemletiyor hem de alan hasarı vuruyor. Yani bu durum bizi biraz şey yapıyor, kızdırıyor biliyorum. Şimdi Spartalı mı çağırayım, okçu mu? Hem Spartalı hem okçu. Buna biraz daha hızlı basalım bunlara. Şimdi buradan bir tanesini kaldırdım, doğru mu? Bunu armor'u kaldırdık ve hasarı kaldıralım şimdi. Bir tane altın gelirse kaldırırım da. Bir tane altın, tamam, buna bastım. Şimdi hasarı da kaldıralım. Şimdi zırh durumumuz iyi, yalan değil ama nasıl söyleyeyim? Ordumuzun sağlıkları çok kötü. Yani bir saldırıda bayağı bir, iki, üç, dört, beş tane ölecek. Bir saldırıda beş tane e, Spartalımız ölecek. Bu durum bizim için bayağı kötü. Şimdi Spartalı bir tane daha çağırırsam e, yani gelmez ya, aynen. Şimdi kaç yer kapladığını gösteriyor mu? Bu üç kaplıyor. Spartalı beş. Tamam, Spartalı gelecek. Onun dışında başka bir Spartalı çağırırsak gelmeyecek. O yüzden akıllıca paramızı kullanmamız gerek de. Şimdi bir dakika dur. Ben altı yüzü şeye basmam gerek. E, armora basarım. O armorumuz daha iyi olsun. Şimdi haydi evlatlar, dayanın. Dayanın biraz daha. Bunlar ne? Bas buna madenciye hıza. Şimdi karşı saldırıya gelebilir. Yani orada bak, oradalar hepsi. Hepsi orada bekliyor. Bunu iyi kullanmamız gerek. Madenciler şey yapıyor. E, çalışıyor. Güzel. Bayağı bir para biriktiriyoruz. Bu arka, arka planın yaratıkları falan çok değişik ya. Ben deve kuşuna benziyordu. Deve kuşu değil ki. Çok değişik bir yaratık. Buna kaç saniye kaldı? kırk saniye.
Yani kırk saniye bayağı uzun. Dur bir dakika. Ee, Spartalılar hazırsanız savaşa gidiyoruz. Az kaldı, merak etmeyin. Yani ben hasara da basmak isterdim de. Ama hasara zamanımız yok ya o kadar. Aslında basabilirim. Yani basayım ama nasıl söyleyeyim, biraz daha bekleyelim. Para hem toplar. Şimdi bir dakika dur. Ne yapabiliriz? Düşünelim. Bizim adamlar bayağı... Oh, no, bir şey oldu. Kalemize yine bir şey vurdu. Gördünüz mü? Mavi. O mavi şey neyse diğer videoda da bizi o yok etti. Mavi şey neyse bizi o diğer videoda da yok etti. Buradan gelen giden yok. Güzel. Bitti galiba bu. Aynen bu bitti, buna bastım. yetmiş dört saniye. Haydi bakalım. Bu bittiği zaman saldırıya gidiyoruz. Tamam mı? iki yıldız ba-, verdik. Bayağı hasar ve sağlığa. Onun dışında diğerlerini bilmiyorum ne olduğunu. Demek hasar onu biliyorum. Armor, e, zırh bunu biliyorum. Onun dışında başka bilmiyorum. Ben saldırıya geldiler. Biz de saldıralım. Buna da öfke bas. Öfkeye bastım. Güzel. Ulan arvadın ne oldu lan orada? Bizde bayağı Spartalımız falan gitti. üç tane Spartalı çağırdım. Bir tane okçu çağırdım. Garanti olsun diye. Yok edin onları. Eyvah eyvah. Adamın bütün, e, şeyleri gitti. Sağlıkçıları gitti ve yok öldürün. Bırakmayın. Sakın bırakmayın. Saldırın, saldırın. Sakın durmayın. Sakın durmayın. Oo, onu da yok ettik. Güzel. Tamam. Senin ben geliyorum öldürmeye. Merak etme. Biraz burada sabırlı olmamız gerek. Bize Spartalı ve şey gerek. Ee, bizim madenciler çalışıyor mu? Evet çalışıyorlar. Güzel. Ha, bitti mi? Bu da bitiyor. Az kaldı. Güzel. Ama bir şey fark ettiniz mi? Bayağı dayanıklı oldu ya ordumuz. Yani bayağı dayandı. Yani iyi oldu bu aslında. Ben sandım hepsi ölecek de ölmedi. Şimdi bir dakika dur. Ee, umarım kazanırız da. Yıldırım da orada işimize yaradı. Ben burada neye basabilirim? Bakın elmas olanlar işimize yaramayacak kesin. Ben bunu biliyorum da. Ne oluyor lan bizim adamlara? Lan ne oldu lan size? Böyle neden davranıyoruz? Aa, rüzgar bunları ittiriyor. Vay seni var ya. Yeni fark ettim vallahi, ben de yeni fark ettim. Ben diyorum neden bunlar böyle koşuyor. Rüzgara bak ya sen. Tamam, bu burada kalksın, bilmiyorum ne işe yarayacak da. Kaldıralım böylesine. Şimdi bizim adamları topluyoruz da bir yandan. dört tane Spartalı yedekte durmuş. üç tane de okçu durduralım. dört tane olsun, tamam mı? dört okçu durduralım da. Şimdi bir dakika dur. Kaç yer kaplıyorsun? üç yer. Gelmez ki. Buraya gelmez aynen.
Şimdi bir dakika. Hazırsanız saldıralım artık. Bunun son şeyini de yaptım. Tamam. Saldır gitsin oğlum. Saldırım. Buradan öfkeye basabilirim de. Şimdilik değil. Şimdilik değil. Şimdilik değil. Şimdilik hiç değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi. Bastım öfkeye. Vurun oğlum. Vurun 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 vurun. Ananı oyun kastı. Oyun kastı burada. O öldürün ya o aptal ve iyileştireni. O iyileştiren büyücüyü öldürsenize. Onu öldürürseniz vallahi çok şey olur. Rahatlarız. Güzel. Oo, hepsini yok ettik. Güzel. Tüm orduları gitti. Saldırın. Büyücülerinden bir tanesi kaldı da onu öldürürseniz bayağı iyi olurdu da öldüremedik. Galiba geliyorlar. Aha, hepsi saldırdı. Hepsi saldırıyor. Öfkeye bir daha bastım. Madenci hızına da bastım. Orada şey olsunlar diye. Toplasınlar. Bizim büyücüler boku yedi. Bizim e, mızraklar boku yedi hepsi. Tamam, az kaldı. Savunma oynayın. Savunma olarak oynayın. Merak etmeyin, kazanırız. Bir tane Spartalımız geldi. Bizim oğlum bizim mermiler neden yere değiyor da ben anlamadım bunu. Şimdi haydi okçular, hadi okçular, hadi hadi hadi. Hadi okçular. Öfkeye bastım yine. Yok edersiniz. İki sağlığı kaldı. Vallahi öldürürsünüz isterseniz. Vallahi öldürürsünüz. Spartalı geldi. Kalkan gibi duruyor. Ee, bas buraya. Bassana. Eyvah. Öldürün o iyileştireni. Ananı arvadın tek attı bütün şeyleri. Bütün hepsine tek attı. Geriye çekilin, geriye çekilin. Bunlar bizi yok eder. Yok eder. Bak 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 bak. Büyücülere bak. Kalenin sağlığı gitti. İki sağlığı kaldı. Kurtulamazsın benden. Böyle böyle kolay kurtulamazsın. Şimdi öfkeye basarsan bunlar zaten bunu yok eder de. Bak bak nasıl da koşuyorlar. Öldürün lan o büyücüleri. Saldırın Spartalılar, saldırın bunlara. Tamam. Spartalı sadece çağırıyorum. Mantıklı olan bu sadece. Bizim okçumuz bayağı var. Oo, saldırın. Saldırın, durmayın. Sakın durmayın. Saldır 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 saldır. Buna bastığım zaman oraya kadar gitmez ki ama. Tamam, oraya kadar gitmiyor ama buna basabilirim öfkeye. Hadi öfkeye bastık yine. Oo, iyileştirmesi yok. Ve kazandık mı? Vallahi kazandık beyler. Bayağı kolay oldu. Yani taktik yaparak oynadık ya, o yüzden. Reklam gelecek, o yüzden kesebilirim buraya, merak etmeyin. Evet, geldim arkadaşlar. Reklam geldi de orada. Tamam, bir dakika durun. Bunu vardı bana. Bunu bayağı iyi. Bunu ben kullanırım ya. İyileştiren var ya. Her türlü işimize yarar. Dur. Birlikleri nereden şey yapıyorduk? Burası şey ya. Aynen, burası ismi neydi? Bunu yükseltelim de bu tamam. Birlik buradan mı? Aynen burada. Hangisini çıkarttın ki sen? Oğlum Spartalı'yı çıkartmış gerizekalı. Dur, kılıçlı çıkart, bir boka yaramıyor. Tamam. Ben bu maden şeyini de çıkartayım da en iyisi. Burada en iyi hangisi? Mızraklar mı büyük yoksa okçular için mi? Bir saniye sürer. Bence bu daha mantıklı. Bu ne? E, düşman e, birimlerine hasar verir. Bir elektrik hasarı uygular ve elektrik büyüsü etkinliğini artırır. He, bu elektrik de, bu da buz.
Biz yavaşlatırsak daha mantıklı olur. Tamam tamam. Bu kadar yeter. Şimdi ne oldu burada? Bir dakika beyler. Bir şey oldu. Bekleyelim bakalım ne olacak. Oyun lan buraya neden döndün? Allah aşkına bana bunu söyle ya. Ben diyorum ne oldu ya? Tamam. Şimdi bize iyileştiren büyücü verdi. Bu bizim bizim işimize baya baya yarayacak. Biliyorsunuz zaten iyileştirme bizim için önemliydi zaten. Tamam, başlayalım yine son maçımıza. Umarım bunu da kazanırız. Bakalım burada nasıl olacağız. Şimdi baya heyecanlıyım. Şimdi pusu hayatta kal. Aa, bir dakika pusu başlıyor. Şimdi bir dakikada ooo baya param varmış. Bir dakika Spartalı çağır. Ee, iki tane nane yedik galiba. Bir dakika dur, bayağı çağırdık da oku yiyebiliriz. Burada neye basabilirim? Ee, armora bas gitsin. Madenciler hızlanın. Oğlum biraz hızlanın. Tamam, bir tane madenci, iki tane çağırdım yine. Gene ananı arvadını. Bu ne? Dur dur, ben bunu bilmiyordum. Eyvah eyvah, ben bunu bilmiyordum. Bir dakika dur. Ben biraz mallık yapmış olabilirim. İki tane Spartalı çağırdık da bir boka yaramayacak ki. Karşıdan okçu geliyor. Okçu. Sen okçuya hiçbir şey yapamazsın. Şimdi bir dakika hızlanın madenciler. Bize okçu gerek. Tamam. Üç tane madenci ona çalışıyor. Bir tane daha çağırdım. Bir tane okçu çağırdım. Şimdi Spartalılar merak etmeyin, okçumuz geldi. Her türlü işimize yarayacaklar. Burada neye basabilirim? Ee, buradan dayanın dayanın. Ne oluyor lan? Kim söyledi onu? Biri söyledi de kim söyledi anlamadım. Neyse bir dakika dur. Ee, bir tane okçu daha çağırdım. Bir tane okçu daha çağırdım. Burada neye basabilirim? Elmaslı bir şeye basmak istemiyorum. Onunla bir işe yaramıyor. Madenciler biraz hızlanın ne olur ya. Vallahi size var ya, sizin sayenizde kazanabiliriz oyunu. İyileştirme çağırdım bir tane. Senin sağlığın neden bu kadar düşük? Gerizekalı. Ben bu iyileştirici çağırdım da iyileştiricinin sağlığı düşük geldi. Neyse kalktı kendiliğinden. Spartalı çağırdım bir tane daha. Şimdi madenci çağırmak isterim bir tane daha. Şimdi adamın karşıdaki adamda bir tane de okçu var. O bayağı sıkıntı yaşatacak bize kesin. Buradan ne çağırabilirim? Okçu çağıralım bir tane daha da ama geldiği zaman güzel olur da. Nerede bu okçu? Burada, güzel. Bastım ona da. iki saniye başlıyor. Pusu başlıyor. Eyvah başladılar. Nane yedik galiba. Bastım yıldırıma. Beyler geriye çekilin. Bunlar bizi ananı bizi biri oğlum bizimkilerden biri yok oldu. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah, ben bunu nasıl savunayım ya? Siz gidin bunlar saldırın. Siz savunmaya gidin de. Tamam. Okçular ok yağmuruna tuttu bizi. Bas buna öfkeye. Burada ne çağırabilirim? Spartalı. Spartalı çağırdım. Bunlar nasıl durdurayım ki ben?
Saldırın. Yok saldırmayın da böyle vurun. Hadi oğlum. Aha yok ettik onları. Öldürün lan bu kralı. Kralı öldürün. Kralı. Kralı öldürsenize. Ananı arvadım. Bizim okçulara şey Spartalılar bok yemiş. Öldürün lan o kralı. Yok edin. Öfkeye bastım. Madenci çalış. Hadi yok edin o kralı. Bence kralı yenersek kazanırız. Bence kralı yenersek kazanırız. Lan vurmayın eşeğin önünde gidenleri sizi. Vurun onlara. Aha bayağı ok hasar vurduk. Vurun. Oğlum eşek krala bak. Eş... Aa, lan kazandık. Nasıl kazandık lan biz? Vallahi bilmiyorum da ama kazandık. Bayağı iyiydi ve hızlı bitti. Güzel. Tamam geldim beyler. Aha büyücü verdi lan bana. Bayağı iyi oldu bu aslında. Büyücü bizim işimize yarar da orada şey oldu. Kesmek zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar bu bölüm bayağı iki tane hiç zorlanmadan geçtik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.